Bu bölümde size uzay madenciliğini ve bu konu hakkındaki gelişmeleri anlatacağız. İyi seyirler. Bizim de içinde bulunduğumuz insan denen tür dünyayı sömürüp mahvettiği yetmemiş olsa gerek ki şimdi gözünü uzaya dikti. Orta Doğu'da petrol savaşları, Afrika'da maden sömürüsü halen sürerken asteroidlerden maden çıkarma fikri gittikçe yaygınlaştı ve artık bunun hazırlıkları yapılıyor. Dünya dışında madencilik literatürde ilk ortaya çıktığından beri sadece bilim kurgudan aşina olduğumuz, gerçek hayatta ise çok ciddiye alınmayan bir konu olmuştur. Bugün hala tamamen saf altından oluşan asteroide rastlamamış olsak da asteroidlerde şu ana kadar dünyada çıkardığımızdan çok daha fazla ham madde bulunduğu iddia edilmektedir. Asteroid madenciliği ya da uzay madenciliği, asteroidlerden ve dünyaya çok yakın küçük gezegenlerden ham madde çıkarılması işleminin adıdır. Asteroid madenciliği, asteroidlerden mineral ve gaz, uzayda inşa edilecek yapılarda kullanılmak üzere demir, nikel ve titanyum, astronotların bu yapılarda çalışmalarını devam ettirebilmeleri için gerekli su ve oksijen, roket yakıtında kullanılmak için hidrojen ve oksijen temin etmek gibi görevler üstlenir. Uzay araştırmalarında bu aktiviteler yerinde kaynak temini olarak adlandırılır. Modern endüstrinin ana elementleri olan antimoni, bakır, kalay, çinko, gümüş, kurşun ve altın gibi rezervler gelişmekte olan ülkelerin artan tüketimine paralel olarak 50 ila 60 yıl içerisinde dünya üzerinde tükenmiş olacak. Buna karşılık olarak platinyum ve kobalt gibi değerli elementlerin asteroidlerden çıkartılıp dünyaya gönderilebileceği iddia edilmektedir.
Altın, kobalt, demir, manganez, nikel, osmiyum, paladyum, platin, renyum, rodyum, rutenyum ve tungsten gibi ekonomik ve teknolojik gelişimde önemli yer tutan ve yer kabuğundan çıkarılan elementler dünyaya çarpan asteroid yağmurları ile gelmiş ve yer kabuğunun soğumasıyla oluşmuşlardır. 4 milyar yıl önce yer kabuğu erimeye başladığında çekim kuvveti ile ağır siderofilik elementleri arzın merkezine doğru çekti. Böylece yer kabuğundaki değerli elementler çok azaldı veya tükendi. Asteroidlerin çarpmasıyla yer kabuğu tekrar metaller ile doldu. Asteroidleri biraz tanıyacak olursak, Güneş sisteminin oluşumundan arda kalan bu kayalar geçmişin birer aynasıdır. Güneş sisteminin oluşumundan bu yana el değmeden kalmaları onları geçmişe ışık tutan harika bilimsel hazinelere dönüştürür. İçerdikleri sadece dağarcığımızı genişletmekle kalmaz, ayrıca gelecekte ham madde olarak kullanabileceğimiz potansiyel madenlere dönüştürür. Asteroidler Güneş sisteminde birçok farklı bölgeye dağılmışlardır. Asteroid kuşağı Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında kalan asteroid yörüngelerinin en yoğun bulunduğu Güneş sistemi bölgesidir ve Güneş sisteminin oluşumundan kalan toz ve asteroidlerden oluşur. Bugüne kadar yaklaşık 600 bin civarında asteroid ve cüce gezegen burada keşfedilmiştir. Asteroid kuşağı bilinen asteroidlerin büyük bölümünü içerir. Boyutları 1 kilometreden büyük objelerin sayısının 1.1 ve 1.9 milyon arasında olduğu tahmin edilmektedir. Asteroidleri biraz tanıyalım. Truvalı asteroidler. Trojanlar olarak bilinirler. Gezegen ve uyduların yörüngelerini stabil Lagrangian 4 ve 5 bölgelerinde paylaşırlar. Bu bölgeler gezegenin bulunduğu konuma kıyasla 60 derece ileride veya geride aynı yörüngede bulunurlar. Dünyaya yakın asteroidler. Dünya ile kesişen veya yakın yörüngelere sahip olanlardır. Yaklaşık 12.000 tanesi takip edilebilmektedir. Bunlara boyutları 1 kilometre üzerinde olanların %90'ının keşfedildiği düşünülmektedir. Peki neden asteroidler?
Asteroidlerin birçok farklı çeşidi bulunurken temel olarak 3 ana çeşidi ele alınmaktadır. Bunlar C tipi, S tipi ve M tipi kayalardır. Dünya bize bu kadar zenginlik sunarken ve hala buradaki sorunlarımızı çözememişken ne gerek var diye düşünmek çok doğaldır. Ancak gözden kaçırdığımız şey uygarlığın işlemesini sağlayan madenlerin çıkarılmasının giderek zorlaşmasıdır. Erişimi kolay kaynaklar tükenirken madencilik giderek daha riskli ve daha çok yatırım isteyen bir alan haline gelmektedir. Çok sık duyduğumuz çevre güzelliklerin madencilik sebebiyle katledilmesi haberleri de bundandır. Ham maddeye olan talep arttıkça kolay ulaşılabilir madenler bakımından doğal yaşam alanları hedef alınmaktadır. Asteroidlerde ise bu ham maddeler Güneş sisteminin ilk oluşumundan beri el değmemiş halde durmaktadır. Birkaç örnek ile ele alacak olursak 33 km uzunluğunda ve 13 km genişliğinde olan 7.79.2 trilyon ton kütlesindeki 433 Eros asteroidinde tahminlere göre dünyada şimdiye kadar çıkartılandan daha fazla altın ve platin vardır. İnsanlık tarihi boyunca çıkarılan altın miktarı 2012 yılında yaklaşık olarak 174 bin ton kabul edilirken ve platinin bundan çok daha az olduğu bilinirken bu tahmin oldukça isabetlidir. Üstelik yine Eros'ta bulunan magnezyum, alüminyum, silikon, potasyum ve demir gibi elementler dünyadaki ekonomiyi alt üst edecek kadar bol olacaktır. Bu ve benzeri gelişmelerden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Avrupa'da da uzay madenciliği için ilk adım atıldı. 3 Şubat 2016 tarihinde Lüksemburg hükümeti tarafından yapılan açıklamada asteroidlerin üzerindeki değerli madenlerin çıkarılması için yürütülen madencilik çalışmalarına destek vereceğini açıkladı. Uzay madenciliği için yeni teknolojileri destekleyeceğini söyleyen Lüksemburg, bu alanda faaliyet gösteren özel şirketlere doğrudan yatırım yapabileceğini de belirtti. Aynı zamanda uzay madencileri için ülkede yeni bir yasal altyapı da oluşturulacak. Ayrıca uzay araştırmalarının ve yeni keşiflerin önünün açılacağı belirtiliyor. Bu girişimin amacının yeni bir pazar oluşturulması ve dünyada azalan ham maddeler gösteriliyor.
ABD'de ise Deep Space Industries ve Planetary Resources adlı şirketler madencilik için uygun asteroidleri tespit edip değerli mineralleri çıkarabilecek uzay araçlarını tasarlama aşamasında. İzlediğiniz animasyon Deep Space Industries tarafından hazırlandı. Uzay madenciliği hakkında bilgi vermekte. ABD Senatosu geçen yıl asteroidlerden çıkarılacak değerli minerallerin mülkiyet hakkının kime olacağına dair bir yasal düzenlemeyi tamamlamış ve kabul etmişti. Her ne kadar yasaya karşı çıkan bazı kesimler uzayda mülkiyet hakkı iddia etmenin Birleşmiş Milletler'in 1967'de kabul ettiği Dış Uzay Antlaşması'na aykırı olduğunu söylese de Lüksemburg'un Ekonomi Bakanı uzay madenciliğinin tamamen yasal olduğunu iddia ediyor. Ekonomi Bakanı Francis Bausch, mevcut düzenlemeler uzay ve gök cisimleri ile ilgili bir mevzuat. Ancak uzaydaki minerallere dair bir düzenleme yok diyor. Uzay madenciliğini uluslararası sularda balık avlamaya benzeten Bausch, balıkçılar avladıkları balığın mülkiyetine sahip olur ancak okyanusun mülkiyetini alamaz hatırlatmasını yapıyor. Uzay endüstrisinde yatırımları bu şirketler kadar büyük olmasa da uzayı faaliyet alanı olarak tanımlayan 900'e yakın şirket mevcut. Bu düşünülen çalışmalar gerçekliğe kavuşmuş durumda olmadığından bize hala bilim kurguymuş gibi gelebilir. Ama şu an milyon dolar olsa da hedefi 100 trilyon dolar olan bu şirketler için asla bilim kurgu değil ve uzayı parsellemeyi öncelikli hedeflerini haline getirmiş görünüyorlar. Bu şirketler uzayda madencilik çalışmaların insanların diğer gezegenlere taşınmasında bir ilk adım olabileceğini düşünüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.